Hey, orada biri var. Kim lan o? Lan adamlar sıkıyor. Ateş et. Oo. Oh. Ne yaptın sanıyorsunuz? Kurşun. Hayır. Zombi ha. Ah, arkadaşını öldürdüğün gibi seni de öldüreceğim. Öleceğim ama seni de öldüreceğim. Oo. Ah. Komutanım, ne oldu lan? Konular titan yapmış. Oğlum bizim titan daha olmadı mı? Olmadı komutanım. Onun daha birkaç gün daha var. Silahlarını yapıyoruz. Ne yapacağız lan? Şu anda titan gören sadece birkaç tane pumpkin olmuş. Tamam. 2 tane tank yollayın. Tamam. Aga. Bize titan fayda işlemez vallahi. 2 mermi öldür zaten. Ben gidemiyorum lan. Orada titan laneti. O muymuş lan bunlar? Yürü lan bunlar. Lan göründü adam, göründü. Lan tank ateşlenmiyor. Ne ateşlenmiyor? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Aa, ben daha geride kalmışım. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar küçük bir sorun çıktı. Aa, ne yaptınız bana? Sizi öldüreceğim. Lan geliyor. Oha, bu ne lan? Bu adam ölmez. Bize Titan lazım. Sen de diğer arkadaşın gibi olmak istiyorsun. Sana daha kötü bir şey yapacağım. Sana bunu fırlatacağım. Lan geliyor.
Bana hiçbirisi karşı koyamaz. Ben gidiyorum. Gidiyorum ben. Lan gidemiyorum. Heh, gidiyorum. Hayır gidemiyorum. Jetpack'ime bozmuşlar. Aa! İşte komutanım sizin gönderdiğiniz tanklar bu görüntülerdeki şeyi yaptı. Oğlum biz bunu nasıl yeneceğiz lan? Bizim titanımız çok güçlü olacak. Onu yenebilir bence. Bence de. Neyse. Savaş alanına bizim ekibi yollayın. Yardım isterler. Tamam. Hadi yardım isterler bizden. Biz de yardım götürüyoruz onlara.